Tamam.
Buna bakmak isteyebilirsiniz.
Nedir bu?
Düğündeki saldırıdan önce biri bu otelde küçük bir parti vermiş. İşin ilginç yanı Yavuz'la ikimize saldıran adamlarla bu otelde kalan adamlar aynı örgütten. Dragan'dan emir aldıklarını düşünüyorum.
Peki bu adamları kim neden öldürsün?
Onu henüz bilmiyorum. Belki ilk saldırı başarısız olunca Dragan deliye dönmüştür. Emniyette bir konuşup görüntüleri isteyeceğim.
Tamam Derya.
Kolay gelsin.
Sana da.
O güne ait kayıtlar. Ama kuaför terste kalıyor. Kamera pek görmüyor cadde tarafını.
Olsun, biz yine de bakalım. Saat 1'den sonrası 20 dakikalık kısım önemli.
Tabii. Kamera görüntüsü de kötü. Eski bir kamera.
Önemli değil. Tek bir kare bile yeterli bana. Dur dur. Geri gel biraz. Bu sen değilsin değil mi? Olamazsın. Bu görüntünün kopyasını verebilir misin bana?
Tabii olur.
Çok acemisin savcım. Çok.
Çok merak ediyorum kiminle buluşacaksın Yavuz. Mücahit mi?
Nasılsın komutanım?
İyilik Keşanlı. Sen nasılsın? Ne oldu oğlum, rüyanda mı gördün beni?
Yok be komutanım. Özlüyorum o biçim. Sen özlemiyor musun?
Özlüyorum, ne yalan söyleyeyim.
E gel o zaman. Katıl yeniden aramıza.
Her şey en başından başlamak kolay değil Keşanlı.
Komutanım sana baştan başla diyen oldu mu? Kaldığın yerden devam et. Ama yalnız başına değil. Bizimle devam et. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Yalnızlık iyi şimdilik.
Vallahi ben seni hiç anlamadım ha. Ama diyeceğim tek şey Allah kimseyi üniformasından uzaklaştırmasın. Hele beni. Hiç. Aman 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 aman.
Amin. Sen de bakalım, senin başka bir derdin var. Söyle.
Ben de. Vallahi şimdi nasıl desem komutanım bilemedim ki. Benim bir arkadaş var. Bu arkadaş bir kızla tanışıyor.
Bir arkadaş.
Aynen.
Kim bu arkadaş?
Önemli değil, sen tanımazsın. Ama harbi delikanlı bir kardeşimiz. Yani böyle Adanalı mı desem, ne bileyim ne diyeyim, böyle sert mizaçlı. Öyle aşk mışk hiç işi olmaz. Olmaz yani bu arkadaşın.
Biraz kel mi bu arkadaş?
Nasıl komutanım?
Yok bir şey yok. Devam et.
Bu arkadaşın tanıştığı kız bir değişik tip. Yani böyle serserimsi falanmış.
Hippie.
Tipi. Yani böyle çiçek çocuklar vardı ya.
Hipster.
Kurban olayım, Türkçe konuş ya. Değişik işte, anla sen. Böyle müzisyen filan. Böyle bar filan ayakları varmış.
Anladım, tamam.
E şimdi bizim bu arkadaş da tereddüt içerisinde. Lan bir yamuk olmasın. Acaba makaraya mı geliyorum? Benle acaba oynuyorlar mı? Aşırı delikanlılıktan bünyesi ters mıknatıslanma yapıyor. Muş. Arkadaşın.
Aralarında bir şey geçti mi?
Haşa. Tövbe tövbe. Asla ve katiyen uygunsuz bir şey olmadı. Yalnız bu kız bizim arkadaşı yanağından öpmüş. O bana söyledi. Ben onun yalancısıyım.
Bitmiş o iş. Yüzüğü alacak, en kısa zamanda kızı istemeye gidecek. Bu iş böyle çözülür.
Vallahi mi ya?
Oğlum delikanlı bir arkadaşım demedim mi?
Üf, öyle böyle değil.
Tamam. Bu işin raconu bu.
E madem öyle, ben bu arkadaşa gideyim bunları anlatayım.
Anlat.
Bana müsaade komutanım.
Keşanlı. Gel buraya gel. Bak. Git o arkadaşına söyle. Gönül öyle bir şeydir ki. El alem ne der, el alem ne düşünür takmaz. Padişah gelse fermanını takmaz. O istediği yere gider. Sen de onun peşinden gidersin. O arkadaşına söyle. Öyle şekilden şekillere girmesin. Bu işin asıl raconu budur.
Ha, şimdi güzel oldu işte. Öyle kaptırsın gitsin diyorsun.
Sonuna kadar.
Acaba mı, receba mı demesin.
Demesin.
İyi komutanım, o zaman oldu. Ben bunları gideyim bu arkadaşa anlatayım. Müsaade alayım.
Al.
Eyvallah komutanım. Acaba mı receba mı yok. Eyvallah komutanım. Bu arkadaşı da bir gün tanıştıracağım seninle.
Alo.
Yavuz merhaba, nasılsın?
İyiyim savcı hanım, siz nasılsınız?
İyi, ben de senin tamirhanenin oralardaydım da bir arayayım dedim.
Evet, aradın.
Bir kahve mi içsek? Benim sana sormak istediğim şeyler var da yani müsaitsen tabii.
Ben de tam şimdi Keşanlı ile buluşmuştum. Yakınlarda bir park var hemen. Konum atıyorum.
Olur. 10 dakikaya oradayım. Ne hoş bir tesadüf oldu değil mi?
Ne yapıyordun yakınlarda?
Hiç, önemsiz. Sen ne yapıyordun?
Vallahi biri arasa da laflasak diye bekliyordum.
Daha iyi misin?
İyiyim ama daha iyi olduğum günlerim olmuştu.
Bütün gün tamirhanedesin.
Ya tamirhaneye gidecektim ya da tımarhaneye. Nasıl gidiyor bizim çocuklarla?
İyi, çok iyi. Ama seni özlediklerini görebiliyorum.
Ben de onları özlüyorum.
Özlemek güzeldir.
Sen de kardeşini özlüyorsun değil mi?
Çok. Aynı anda sevdiğimiz iki insanı kaybettik. Tesadüf işte. Sonra sen benim hayatımı kurtardın. O da tesadüf. Hayat tesadüflerle doldur derler de inanmazdım.
Garip.
Yalnızlık zor mu?
Sadece yalnızlık değil. Hayatın kendisi zor.
Yavuz, bak benim kafamı kurcalayan bir şey var. Yani sana bunu sormazsam içim rahat etmez.
Sor.
Dürüst olacağını nereden bileyim?
Bilemezsin.
Yıllarca ülkene hizmet ettin. Mesleğini çok seviyordun. Başarılarla dolu bir geçmişin var.
Nereye gelmeye çalışıyorsun?
Yanlış bir şey yapmıyorsun değil mi Yavuz?
Yapıyorum. Mesela geçen de almışım, kırmızı ışıkta geçtim.
Başka yanlışlardan bahsediyorum. Hayatını hapishanede geçireceğin türden.
Bak Derya, ben yıllarca TSK mensubuydum. Bize orada öğretilen ilk şey hukukun üstünlüğüydü. Eksi 25 derecede bize kurşun sıkan adamları adalete, savcıya teslim etmek için neler çektiğimizi anlatsam inanmazsın.
Buna büyük saygı duyuyorum. Ama şehirdeyiz. Dağlarda değiliz.
Peki ben sana bir soru sorayım. Diyelim ki kardeşinin olduğu patlamayı önlemenin bir yolu var. Bir adamı konuşturacaksın. Adam konuşursa kardeşin yaşayacak. Bıçağı gırtlağına dayar mıydın, dayamaz mıydın? Hukukun üstünlüğüyle kardeşinin hayatı arasında bir seçim yapmak zorunda kalsan neyi seçerdin?
Bu cevaplaması zor bir soru.
İşte benim hayatım cevaplaması zor olan soruları cevaplamakla geçti. Şimdi müsaade edersen tamirhaneme gidip sıkıcı hayatıma devam edeceğim.
Tabii. Benim de işlerim var zaten. Malum. Birileri kanun dışı şeyler yapmakla meşgul.
Allah yardımcın olsun. Ülkemiz sana minnettar.
Biz anca ülkemizin hizmetkarı oluruz. Bu arada ne zaman dertleşmeye ihtiyacın olursa ben buradayım.
Her zaman.
Nisan Hanım.
Nasılsın Dragan? Bu işi bugün hallediyoruz değil mi? Dönüş biletimi alacağım ona göre.
Almamanız hata. Birazdan milli güvenlik protokolü elimizde olacak. Ondan sonrası patlamalar, çatlamalar. Yani ondan sonrası sizde.
Güzel. Sana güvenebileceğimizi biliyordum. Çok iyi bir iş başardın. Artık telefonumu alsan Yavuz. Bu ani karşıma çıkışların rahatsız etmeye başladı.
Benim ülkeme, benim ülkemin vatandaşlarına kötülük yapmaya kalktığın sürece daha çok karşına çıkacağım.
Yemeğimde zehir yoktur umarım.
Sizi zehirleyen zehirlemiş.
Çok güzel konuşuyorsun. Özleyeceğim.
Ne oldu, gidiyor musunuz?
Evet. Bu kadar ziyaret yeterli. Kısa zamanda çok yol kat ettik.
Öyle mi?
Öyle. Sana bir kadeh söyleyeyim, zaferimize ortak ol. Hiç düşündün mü Yavuz? Neden sürekli bu ülkeye saldırıyorlar? Neden sürekli tehdit altındasınız?
Neden?
Çünkü zayıfsınız. Zayıflıyorsunuz. Bu da birçok yabancı devletin iştahını kabartıyor. Bizim gibi mesela.
Oburluk iyi bir şey değil.
Olaya çok başka yerden bakıyorsun Yavuz. Mesele büyümek değil. Mesele güç kazanmak.
Yani sömürmek.
Çok katısın. Bu kadar katı olmasan seninle güzel işler yapardık. Senin gibi yetenekli bir asker bizim çok işimize yarardı.
Ben korkaklarla, alçaklarla iş yapmam.
Biz mi korkağız?
Aynen öyle. Korktuğunuz için üzerimize gelmiyor musunuz? Bunu bilmediğimizi mi sanıyorsunuz? Bu ülkenin geçmişte yaptıkları ve gelecekte yapacakları sizi korkutan. Ama doğru. Siz de haklısınız. Zamanında bu sınırlarda sille tokat kim kovulsa aynı travmayı yaşardı.
Evet, dinliyorum.
Çantayı aldık. Milli Güvenlik Protokolü elimizde. Türklerin en büyük savunma duvarını yerle bir ettik.
İyi iş çıkarttınız.
Hadi.
Buranın tatlısı güzeldir Yavuz. Yemeni tavsiye ederim. Bu tatlıyı çok özleyeceksin.
Etrafa göz kulak olun.
Buraya kadar Yavuz. Tarih senin ve senin gibilerin kahramanlıklarını değil, bizim bu topraklarda kuracağımız yeni düzeni yazacak. Geçmişinizi kimse bilmeyecek. Geleceğiniz de bizim çizdiğimiz tabloya göre şekillenecek. Yepyeni bir Türkiye olacak. Belki ismini de değiştirebiliriz.
Bu ülkenin tarihini unutturmak için önce kendi halkınızın hafızasını silmeniz lazım. Biz kendi kendimize savaşarak çizmedik bu sınırları. O kadar acınacak durumdasınız ki farkında bile değilsiniz. Gücüyle övünenlere güçsüz zannettikleri acıyor. Çizdiğiniz tablo tam olarak bu.
Neredesiniz?
Konuştuğumuz gibi buluşma yerindeyim.
Güzel. İçindekini alıp çantayı imha edin.
Tamam.
Alo. Alo. Allah kahretsin.
Acı haberi aldık galiba.
Hepsi bir oyundu. Sen yaptın.
Bu birinci ders Nisan Hanım. Tasmanızı tutanlara ya da tasmasını tuttuklarınıza iletin. Bizi hafife almayın. Ülkemizden defolun gidin. Bizimle uğraşmayın. O korkak arkadaşlarına ve para babalarına da söyle. Biz tarih boyunca kimseden korkmadık. Bu aşağılık düzenin de bir parçası olmadık.
Bizden daha güçlü değilsiniz Yavuz.
Sizden hem daha güçlüyüz, hem daha akıllı.
Güzel.
Ne demek güzel?
Protokolün nerede tutulduğunu bildiğimizi biliyorlarsa onu artık orada tutmayacaklardır.
Yeni değiştirirler mi diyorsun?
Siz olsaydınız hala orada tutar mıydınız?
Hayır.
Bu hoşuma gitti.
Bir aslanı vuracaksan ıskalamamalısın.